Bana kalırsa saçlarını tarama derim.
Nedenmiş o?
Kuşlar yuva zannedip tepene konar da ondan.
Kuş tutmasını senden mi öğreneceğim, düdük?
Züt! Marifet uzun saçlı kuşları avlamakta.
Ya eksik olsun. Acı çekip kahrolmaktansa onlardan uzak durmak daha iyi. Kuşlarımın sevgisi yetiyor bana.
Yetmez kuşbaz.
Neden abicim?
Bana bakmayın siz. Her sevenin kaderi benimki gibi olmaz.
İyi ya be abi, madem ki seviyorsun, kaderini değiştirmek de senin elinde ha! <laughs>
Ah, çok geç artık. Bırakın beni kendi dünyamın içinde.
Çık be abi! Çık o karanlıktan artık! Var mısın bugün beraber dolaşalım?
Ah, hayır. Gecelerin adamıyım ben. Yüzüme iğrenerek bakanları karanlıkta görmüyorum hiç olmazsa.
Ne, sana öyle bakanın validesini öperim <laughs> abici.
100.000 defa!
Sağ olun çocuklar.
Hadi tatlı miniklerim, gelin, gelin girin kafesinize, hadi, gelin. Hay aksi şeytan, kim var orada ya?
Çiçek topluyordum, rahatsız mı ettim sizi?
Ha? Ha. Kuşlarımı kaçırdınız ha?
İsteyerek yapmadım ama gene de sevindim kaçırdığıma.
Sevindiniz mi?
Elbette, sizi bir kafese koysalar razı olur musunuz?
Olmam ama... Kuşlar anam, babam, her şeyim benim.
İyi ki sevgiliniz kıskanmıyor kuşlarınızı.
Yok ki. <laughs> Kadınlardan hep kaçtım ben. Ellerinde oyuncak olmaktan, acı çekmekten korktum.
Yersiz bir korku. İnşallah bir gün sizi sevecek bir melek karşınıza çıkar da kuşları serbest bırakırsınız.
Bırakırsınız değil mi?
Kim bilir, belki de bırakırım.
Söz verin ne olur, söz mü?
Peki, söz.
Çok iyisiniz. Adım Mine.
Benimki de kuşbaz.
Kuşbaz mı?
Evet yani Recep. <laughs> Sizi ilk defa görüyorum buralarda.
Yeni geldik. Yolun sonundaki bahçeli evde oturuyorum.
Ha.
Doktor açık hava tavsiye etti bana. Rahatsızım biraz da.
Geçmiş olsun.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Oğlum gamsız göster bakalım avcılığını şimdi. Göster de nafakan çıksın. Gel bile bile bile, gel güzelim. Gel benim güzelim. Gel gel. Canını acıtırsam yuf olsun gamsız abine. Yuf olsun. Gel bile bile gel. Gel, gel güzelim. Gel bir tanem. Dur bak, sen ben geliyorum, sen gelemezsen. Bak, bak yakaladım işte. Aa. Miyavlayan ördek de hiç görmemiştim be. İyi ki sarhoş falan değilim yani, yoksa değil mi? Pisi, ha seni gidi seni. Yeter be abi, bana tur bindirdin içki yarışında.
Aa, kafa ütüleme lan! Aşk acısı nedir bilir misin sen?
Sen bilir misin sanki?
Öğreniyorum galiba. Bugün bir kızla tanıştım, görmeyin. Sanki bir melek.
Nermin de öyleydi. Üzerime titrerdi. Ne desem evet der. Bir dediğimi iki etmezdi.
Yenge gene eskisi gibi be abicim, değişmedi ki.
Ben değiştim ama! İçimdeki yara yüzümdekinden daha acı veriyor. Karım kendisini aldattığımı sanıyor hala.
Gidip her şeyi anlatsan ne olur sanki?
İmkansız. Anlayamazsın hissettiklerimi. Yavrumun korktuğu gece hala gözlerimin önünde. <laughs> Nasıl sokulurum ona? Nasıl öperim onu?
Öpersin de, kucağına alır seversin de. Bırak domuzu da git ona artık. Onlara da yazık.
Yapamam. Uzaktan seveceğim ikisini de. İçimde yaşatacağım. Bugün Ömer'in doğum günü. Şerefine içelim çocuklar. Mutlu günlerine.
Doğum günün kutlu olsun yavrum.
Teşekkür ederim anne. Bu hediyen için, bu da geldiğin için.
Bakıyorum biz bizeyiz bugün, arkadaşların niye gelmedi Ömer?
Ben çağırmadım dede.
Aa.
Keşke seni dinlemeyip ben çağırsaydım arkadaşlarını. Oynardın, eğlenirdin.
Ya?
Eğlenemiyorum anne. Daha çok üzülüyorum.
Nedenmiş o bakayım?
Çünkü herkes babasından bahsediyor dede. Nasıl gezdiklerini, balığa nasıl çıktıklarını anlatıyorlar. Ben susuyorum. O zaman babasız olduğuma daha çok üzülüyorum.
Şimdiye kadar hiç söylemedin bana bu üzüntünü yavrum.
Çaresi olmadığı için söylemedim anne. Babamı geri getiremezsin ki sen. Bazen kendi kendime diyorum ki, babam ölmemiş olsaydı, yaşasaydı. Uzaklarda olsaydı da razıydım. Bir gün dönecek diye beklerdik değil mi anne?
Beklerdik yavrum. Gelince kapıda kalmasın diye sokağa bile çıkmazdık. Soframızda yerini boş bırakır, kimseyi oturtmazdık oraya. Çabuk gelsin diye her gece dua ederdik maviş gözlüm. Her gece dua ederdik.
Olmayacak duaya amin denmez çocuklar. Acaba o sizin kadar üzülüyor mu şu anda?
Şu anda mı? Dedem ne demek istedi anne?
Hiçbir şey yavrum. Babasız büyümen dedeni de üzüyor tabii.
Üzülmez miyim hiç Boncuk? Annenin evlenmesini senin için istiyorum. Sana babalık yapabilecek kaç kişi çıktı ama annen kabul etmedi.
Ben de kabul etmezdim dede. Çünkü bu resimdekinden başkasına baba diyemem, ben diyemem işte.
Hadi bunları bırakalım da şimdi neşeli şeylerden bahsedelim. Al bakayım. Al iç. Hadi. Ah, şöyle.
Üzme anneni sakın. Her şeyin o. Her şeyin o senin. Benim de canımdı. Kanımdı. Bak gel gamsız burada işte, bak burada. Gene devirmiş bir şişeyi.
Kalk be Murat abi, kalk uyuma ya, kalk.
Ya her gidişinde daha fena kahroluyor bu. Ama buna bir çare bulmak lazım. Muhakkak bulmak lazım.
Kuşbaz! Aşk olsun doğrusu. Buralara kadar geliyorsun da bana uğramıyorsun. Yoksa verdiğin sözü unuttun mu?
Sözümü de seni de unutmadım. O gün ne güzel dertleşmiştik, değil mi?
Gene dertleşiriz. Hem niye orada duruyorsun kuzum? İçeri girsene.
Merhaba.
Merhaba Kuşbaz.
<laughs>
Seni tekrar gördüğüme çok memnun oldum.
Ben de. <laughs> Teşekkür ederim.
Otursana.
Nem var? Üşüttün mü yoksa?
Mühim değil. Gelir geçer her zaman. Sen nasılsın?
İşte.
Üzgün bir halin var.
Hiç sorma. Bir abimiz var, yüreği yanık. Karısından çocuğundan ayrıldı, şimdi gidemiyor yanlarına.
O gidemiyorsa karısıyla çocuğunu getirdin kendisine. Önce çocuğunu. Karı koca arasında aşk köprüsüdür çocuklar.
Ah, evet evet, haklısın Mine. Oğlumu getireceğim Murat abiye. Akıl verdiğin için de çok teşekkür ederim.
Ben de geldiğin için.
<laughs>
Her zaman gel Kuşbaz.
Geleyim. <laughs> Madem ki sıkılmıyorsun benden, gene gelirim ben. Hadi Allah'a ısmarladık. İyi günler.
Güle güle.
İyi günler.